Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Uyandık. Böyle bir yerde. Şimdi buraları düzelttik. Yatağımızı falan düzelttik. Şimdi orada bir ateş yapıp şöyle şuralar. Şimdi burada ateş yakacağız. Çay demleyip melemen yapacağız. Yerimiz güzel, sakin, sessiz.
Kolay gelsin usta.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Ateşimizi yakıyoruz şimdi.
Çayımızı yapacağız.
Melemen, çay.
Melemen, çay. Yanında ne istersek. Evet, melemenimiz hazırda sayılır. Çayımız oldu.
Evet. Şöyle orman derinliklerinde biraz yürüyüş yapalım dedik. Bir tane köpek var, peşime takıldı. Geliyor. Ne oldu? Ne? Ne oldu? Kamp yapanlar var, çadırlar var. Doğa tabi her zamanki gibi pis. Alışık olduğumuz şeyler. Bir ağacımıza Bakalım nasıl yermiş. Bakıyoruz. Ağaca bakıyoruz. Ekipler geziyor. Öyle boş bir arazi, güzel. Lan ne oldu oğlum, peşime geliyorsun lan? He? Üstüme değme sakın. Üstüme değme. Git. Şöyle. Güzel canım. Oğlum üstüme değme lan. Ne oldu? Şöyle güzel. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şöyle ufaktan bir yürüyüş. Akabinde yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada kahvaltı var. Eşref İncebay. Balkanların en iyi kamp yapan adamı. Son zamanlarda tabi Balkanlarda geçirdiği seyahatler sebebiyle yoktu aramızda. Şimdi dönüş yaptı memleketimize. Evet Eşref Bey, ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Ne konusunda?
Kamp konusunda yerimiz nasıl?
Kampımız çok güzel. Kampımız müthiş. Temiz hava.
Güzel mekan.
Oksijeni güzel.
Mangallıklar filan.
Evet arkadaşlar. Şeyh Edebalı türbe ziyareti için gelmiş bulunmaktayız. Çok güzel bir yer değil mi abi? Manevi. Burada bir camimiz var. Orhan Gazi Camii. 1332 yılında yapılmış. Burada eski mezarlıklar. Şöyle camimize bakalım. Tarihi bir cami. Çok güzel olur. Muazzam bir eser. Osman Gazi. Orhan Gazi.
Birinci Murat, Yıldırım Beyazıt, Çelebi 1. Mehmet, Çelebi Mehmet, 2. Murat, padişahlarımız. Allah hepsinden razı olsun. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri. Allah şefaatlerine nail etsin. Amin. Burada eski minyatürler var buralarda. Bu da 2. Beyazıt. 2. Beyazıt yansımalı. Yavuz Sultan Selim Hazretleri. Tehlike abidesi. Kanuni Sultan Süleyman. Bu şahsiyet çok değerli bir şahsiyet. İkinci Selim. İkinci Selim Hazretleri. Üçüncü Murat. Üçüncü Mehmet. Cami minyatürleri. Bu da 1. Ahmet. 1. Mustafa. İkinci Genç Osmanlı lakabıyla tanınan 3. Murat. 1. İbrahim Adaş. Avcı Mehmet. Avcı lakabıyla nam salmış padişahımız.
İkinci Süleyman. Selam olsun. İkinci Ahmet. İkinci Mustafa. İkinci Mustafa. Minyatürler var burada. Üçüncü Ahmet. Şahsiyetler. Üçüncü Ahmet Çeşmesi diyor. Burada bir çeşme yaptırmış. Yemiş odası varmış. Böyle bir şey var. Birinci Mahmut 1696-1754 yılları arası yaşamış. Hüküm sürmüş herhalde. Nur Osmaniye Camii 1755 yapımı. Ahırkapı Fener 1755'te. Üçüncü Osman. Böyle şahsiyet. Bab-ı Alem 1756 yılı. Sürat Topçuları. Üçüncü Mustafa. Üçüncü Mustafa. Abdülhamit Han. Birinci Abdülhamit Han. Duvardaki yansımalar. Beylerbeyi. Cami 1778. Topkapı Sarayı 1789. Üçüncü Selim. Beşinci Mustafa. İkinci Mahmut. Minyatürler var. Tarihi eser resimler. Kanuni Abdülmecit. Posta pulu. Öyle tarihi. Birinci Abdülaziz.
Evet. Abdülhamit Han. İkinci Abdülhamit Han. Öyle bir şerit var. Mehmet Paşa. Vahdettin. Eski BİLECİK. Bilecik'in 1886 yılı. Öyle bitiş. Evet abi, Dursun Fakih Türbesi şu an tepede, dağın tepesinde. Şu an tam tepede, zirvede. Birazdan oraya çıkacağız. Evet arkadaşlar, Dursun Fakih.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. 5 tane. Şuraları çeksene abi böyle. Tatlıymış.
Atla! Yeryüzünde şey, atını kanat bilen, nerede zulme uğrayan varsa yardıma gider. Zalimin önünde kat ağa eğilmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen. Atamız Oğuzhan oğlundan, Günah neslinde, Kayı boyundan, Gündüz Alpoğlu Ertuğrul Gazihan huzurunda. Nöbet devam!
Nöbetimiz kutlu, davamız çetindir. Sancağımız dalgalansın, töremiz yaşasın.
Nöbetimiz kutlu, davamız çetindir. Sancağımız dalgalansın, töremiz yaşasın.
Yolun yolumdur, başım yoluna fedadır. Gayrı kutlu nöbet, bendedir karındaşım.
Yolun yolumdur, başım yolda fedadır. Gayrı kutlu nöbet, bendedir karındaşım.
Atla! Zırhımız iman, satımız adalet, hedefimiz nizam alemdir. Yürü Alpler, yürü!
Evet arkadaşlar, Kumrul Abdal türbesine geldik. Kumrul Abdal tarihi sevenler için, tarih bilgisi olanlar için gerçekten. Şöyle merdivenden çıkıyoruz. 1210-1286 yıllar arasında. Bismillahirrahmanirrahim.
Esselamu.
Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm.
Bozkırları çek, bozkırları.
Ölürüm Türkiye'm. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm.